Yunanistan, Doğu Akdeniz'in tek hakimi olduğunu düşünüyor. Ama hesap etmediği bir şey var. Karşılarında Türkiye var. Biz geliyoruz. Doğu Akdeniz'de Türkiye karşısında çaresiz kalınca F otuz beş savaş uçakları için A B D ile temasa geçen Atina yönetimi, müttefiki Fransa ile beklenen anlaşmayı imzalayacağını duyurdu. on sekiz Rafale jetinin Fransa'dan gelecek yıl teslim alınacağını yazan Yunan medyası, anlaşmanın tutarının iki buçuk milyar euroyu bulacağını bildiriyor. Türkiye'ye karşı Avrupa Birliği'nden istediğini alamayan Yunanistan, köşeye sıkıştığı Doğu Akdeniz krizinde beklenen adımı resmen ilan etti. Geçen hafta gerçekleşen A B zirvesinden eli boş dönen Atina yönetimi, son on bir yılın en büyük savunma bütçesini açıkladı. iki bin yirmi bir bütçesine göre silahlanma payının beş kat arttığı görülüyor. Yunanistan gelecek yıl beş nokta kırk dokuz milyar euroluk bir savunma bütçesi ayırdı. Bunun iki buçuk milyar eurosu silahlanmaya harcanacak. Bu rakam on bir yılın en yüksek düzeyi. Atina yönetimi derin ekonomik kriz nedeniyle yıllar içinde savunma bütçesini düşürmüş ve harcamalar iki bin on yedide üç virgül yüz altmış üç milyar euroya kadar inmişti. Yunanistan'ın iki bin yirmideki savunma bütçesi ise üç virgül otuz dokuz milyar euroydu ve bu rakamın yalnızca beş yüz kırk milyon eurosu silahlanmaya ayrılmıştı. Koronavirüs salgını nedeniyle Yunan ekonomisinde yüzde on virgül beş küçülme beklenirken Doğu Akdeniz'deki gerginlik iki bin yirmi bir savunma bütçesinde rekor bir artışa neden oldu. Parlamentoda konuşan Yunan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, Türkiye karşısındaki müttefikleri Fransa ile birlikte birkaç gün içinde savaş uçağı anlaşması imzalayacaklarını söyledi. Paris yönetimi Atina'ya altısı yeni on ikisi kullanılmış on sekiz Rafale jeti satacak. Mitsotakis, on sekiz adet Rafale savaş uçağının Fransa'dan satın alınması için anlaşma burada, Atina'da imzalanacak demişti. Uçakların iki bin yirmi birde Yunanistan'a teslim edileceği bilgisini veren Başbakan Mitsotakis, Türkiye ile anlaşmazlıkların arttığı dönemde orduyu güçlendirmeyi ve savunma kapasitesini geliştirmeyi hedeflediğini savundu. Yunan medyası on sekiz Rafale jetinin Atina'ya maliyetinin yaklaşık iki buçuk milyar euroyu bulacağını yazıyor. Başbakan Mitsotakis ayrıca yeni fırkateynler, helikopterler, insansız hava araçları almak istediklerini söyledi. Yunanistan F on altı filosunu önümüzdeki yıllarda güncellemeyi planlarken ayrıca ordu bünyesine on beş bin ek asker katmaya hazırlanıyor. Doğu Akdeniz'de Türkiye karşıtı bir ittifak kuran Yunanistan, Fransa, Mısır, Güney Kıbrıs ve Birleşik Arap Emirlikleri ile bu yıl boyunca tatbikatlar düzenlendi. Son olarak Mısır açıklarındaki tatbikatta bu yıl Fransa ve Birleşik Arap Emirlikleri de yer aldı. Yunan medyası iki ülkenin kendi inisiyatifleriyle tatbikata katılma kararı aldığını yazdı.
Yunanistan Genelkurmay Başkanı Floros, Dışişleri Bakanı Panagiotopoulos'u da etiketlediği Twitter mesajında fotoğraflar paylaştı. Doğrudan Türkiye'yi hedef alıp Doğu Akdeniz'de güvenlik ve istikrar için güçlü mesaj diye yazdı. Ayrıca NATO üyesi A B D'de Girit Adası'ndaki Suda üssüne bir savaş gemisi yerleştirdi. Dışişleri Bakanı Mike Pompeo Eylül ayında adayı ziyaret etti. Pompeo'nun Girit ziyaretinden günler sonra Atina yönetimi bir adım daha attı. Doğu Akdeniz ve Ege'de Türkiye'nin önüne geçmek için A B D'den F otuz beş savaş uçağı istedi. Yunanistan şimdi de yirmi dört adet F otuz beş savaş uçağı için A B D'ye başvurulduğunu duyurdu. Devlet televizyonu E R T'nin Yunanistan Savunma Bakanlığı kaynaklarına dayandırdığı haberde F otuz beş savaş uçaklarının satın alınması için A B D'ye resmi başvurunun yapıldığını bildirdi. E R T, F otuz beşlerin satın alınmasıyla Yunanistan'ın Ege'de Türkiye'ye karşı avantaj sağlamayı hedeflediğini kaydetti. Yunanistan ve A B D'nin yaz mevsimindeki tatbikatını savaş uçağını binerek izleyen Atina Büyükelçisi Geoffrey Pyatt, F otuz beşlere ilişkin ilk açıklamayı yapan isim oldu. Atina yönetimine desteğini her fırsatta dile getiren Büyükelçi Pyatt, F otuz beşler için gelen talepten büyük bir memnuniyet duyduğunu söyledi. Atina Büyükelçisi Pyatt, F otuz beşlerin satışında desteğimizin sinyalini verdik ifadesini kullandı. A B D ve Yunanistan'ın bölgesel istikrarı artıracak adım için birlikte çalıştığını dile getirdi. Yunan medyası Yunanistan'a ilk F otuz beşlerin dört ay sonra gönderileceğini yazdı. Habere göre A B D ilk etapta üç kullanılmış savaş uçağını Yunanistan'a verecek ve jetler yirmi beş Mart'ta törenle uçacak. F otuz beş savaş uçağı projesinin ortakları arasında bulunan Türkiye, S dört yüz hava savunma sistemleri nedeniyle yaşanan kriz üzerine A B D tarafından F otuz beş programından çıkarılmıştı. Eylül ayında bir açıklama yapan A B D Savunma Bakanlığı Pentagon, Türkiye için üretilen sekiz F otuz beş savaş uçağını satın alacağını duyurmuştu. Yunan hükümeti silahlanma yarışının maliyetiyle ilgili rakam vermekten kaçınsa da medya silah alımlarının tutarının on milyar doları bulacağını aktarıyor. Yunanistan'a en güzel cevabı ise Milli Savunma Bakanımız verdi. Milli Savunma Bakanlığı'nın bilgilendirilmesine göre Bakan Hulusi Akar, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, kuvvet komutanları ve bakan yardımcılarıyla video konferans yöntemiyle yaptığı toplantıda isim vermeden A B D'de başkan seçilen Biden yönetimine önemli mesajlar verdi. Akar, Rusya'dan alınan S dört yüz hava savunma sistemiyle bu satın alma nedeniyle A B D'nin Türkiye'ye F otuz beş savaş uçağı verme kararından vazgeçmesiyle ilgili şu değerlendirmeyi yaptı. S dört yüzlerin F otuz beş'le olan etkileşimi neyse bunu çözmek için biz A B D'lilerle NATO'nun da dahil olduğu ortamda konuşmaya, bu sorunları çözmeye hazır olduğumuzu tekrar tekrar söyledik. S dört yüzlerle alakalı siyasi, ekonomik, teknolojik, uluslararası hukuk bakımından bazı faktörler var. Bütün bunları değerlendirip yaptığımız planlarımız var. Bu planlar çerçevesinde faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Bir tedarik sürecinde kontrol ve muayeneler vardır. Dolayısıyla biz kontrol ve muayenelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Türkiye'nin ortağı olduğu F otuz beşlerle ilgili kararın doğru, makul, mantıklı, uluslararası hukuka, ekonomik ve ticari kurallara uygun olmadığını da tekrar söylüyoruz. Umuyorum dostlarımız, müttefiklerimiz bu yanlıştan döneceklerdir.
Akar, Yunanistan ve Kıbrıs Rum kesimiyle yaşanan sorunlarla ilgili yaptığı değerlendirmede de Atina yönetiminin Türkiye'ye karşı Navtex tacizi yapmasına dikkati çekti. Bu konu komşumuz tarafından son derece istismar edilmekte. üç ayda onlarca Navtex ilan edilmiş. Bunlardan sadece ikisi kullanılmış, diğerleri kullanılmamış. Bu tacizden başka bir şey değildir. Yunanistan, Güney Kıbrıs'ta yakışıksız bir takım işler yapmaya çalışıyor. Tekrar tekrar bir takım ülkeleri oraya davet etmek, onlarla beraber görülmek suretiyle bir şeyler kazanabileceklerini zannediyorlar ama biz bu konuda kararlıyız. Bunların beyhude gayretler olduğunu söylüyoruz. Muhatapları olan Türkiye ile görüşerek bir yere varmak yerine A B'den, başka kapılardan medet umuyorlar. Bunların çıkmaz yol olduğunu da görmüş olmaları lazım. Fakat maalesef anlamıyorlar. Doğu Akdeniz ve Ege'deki gerilimin gölgesinde Atina yönetimi yıllar içinde olduğu mali zorluklar, kemer sıkma politikaları ve A B'nin desteği sayesinde zorlukla ayakta durabilen ekonomik tablosuna rağmen iki bin yirmi bir için bütçeden silahlanmaya ayırdığı payı beş kat arttırma yoluna gitti. Savunmaya iki bin yirmi bir için beş nokta kırk dokuz milyar euro, savunma harcamalarındaki silahlanma kalemlerine ise iki buçuk milyon euro pay ayırdığını açıklayan Atina'nın askeri harcama planı ise son on bir yılın en yüksek düzeyine ulaştı. bin dokuz yüz doksan dokuzdaki Kardak krizinden sonra büyük bir silahlanma programı yürüten Yunanistan, iki bin on yılında içine girdiği ekonomik krizden sonra askeri harcamaları düşürmüştü. Ülke iki bin onda dört nokta dokuz milyar euro, iki bin on birde dört nokta dokuz yüz on dokuz milyar, iki bin on ikide dört nokta yüz on beş milyar, iki bin on üçte üç nokta altı yüz doksan iki milyar, iki bin on dört ve iki bin on beşte ise üç nokta üç yüz beş milyar euro savunma bütçesi belirledi. iki bin on altıda üç nokta yirmi bir milyar, iki bin on yedide üç nokta yüz altmış üç milyar, iki bin on sekizde üç nokta yüz seksen dokuz milyar euro olan Yunanistan'ın savunma bütçesi, iki bin on dokuzda üç nokta üç yüz seksen sekiz milyar, iki bin yirmide ise üç nokta otuz dokuz milyar euro seviyesinde kaldı. Yunanistan, geçen yıl için belirlediği savunma bütçesinde silahlanmaya ayırdığı payı beş yüz kırk iki milyon yedi yüz doksan dokuz bin euro, bu yıl içinse beş yüz kırk milyon altı yüz doksan iki bin euro düzeyinde tuttu. Askeri harcamaların ekonomik büyüklüğe oranı bakımından NATO üyesi ülkeler arasında üst sıralarda yer alan ülke, geçen yıl gayri safi yurt içi hasılasının yüzde iki virgül yirmi sekizini savunmaya harcadı. Yunanistan bu yönüyle NATO'nun yüzde iki hedefi ve A B ülkelerinin yüzde bir virgül iki ortalamasının üstünde olması dikkati çekiyor. Ülkenin gayri safi yurt içi hasılasının son on yılda yaşanan mali kriz nedeniyle yaklaşık dörtte bir oranında daraldığı göz önüne alındığında askeri kalemlere harcanan tutarların büyüklüğü öne çıkıyor. iki bin on yediden bu yana ekonomisinde toparlanma sinyalleri görülen Yunanistan, yeni tip koronavirüs salgınının da etkisiyle tekrar daralma eğilimine girdi. Yunanistan'ın iki bin yirmi bir devlet bütçesinde yer alan ekonomik büyüme projeksiyonuna göre bu yıl yüzde on virgül beş küçüleceği tahmin edilirken, askeri harcamalarını arttırma yoluna giden hükümet, başta ülkedeki muhalefet partileri olmak üzere geniş çevrelerce eleştiriliyor.
Başbakan Kyriakos Mitsotakis, Türkiye ile Doğu Akdeniz'de yaşanan gerginliği bahane ederek ordu harcamalarını artırma kararını kamuoyuna pazarlamak üzere yoğun çaba sarf ederken silahlanma planının yüksek maliyeti halkta endişelere neden oluyor. Yunan basınında yer alan haberlere göre Fransa'dan alınması planlanan on sekiz Rafale tipi savaş uçağının ülkeye maliyeti yaklaşık iki buçuk milyar euro olacak. Fransa ile gelecek günlerde bu uçakların satın alımı için anlaşma imzalayacak Yunanistan'ın ilk teslimatı gelecek Temmuz'da alması öngörülüyor. Gelecek on yılda on milyar euroluk silahlanma harcaması yapmayı planlayan Yunan yetkililer, ülke ordusuna da on beş bin yeni askeri personel takviyesi yapmayı tasarlıyor. Yunanistan'ın Amerikan Lockheed Martin tarafından yapılan F on altı jet filosunu güncelleme projesinin yaklaşık bir nokta yirmi beş milyar euroluk maliyette iki bin yirmi yedide tamamlanması bekleniyor. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.